Devam edelim sorularla. Devam etmiyoruz. Yeni bir konuya geçtik. Sina Öğretmeni YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz. Ben matematik öğretmeni Ahmet Sina Okcan. Bir sorumuza başlayacağız. Ondan önce hareket problemlerinde tek bilmeniz gereken formül, fizikten de biliyorsunuz zaten, x eşittir v çarpı t. Bunu biliyorsan gerisi patır patır gelir. Gel bakalım. Şimdi bir araç var. Her zaman bir tane aracımız olacak. İnşallah bu dünyada bir tane aracımız olacak. O günleri de göreceğiz. Gel bakalım. Bir araç A şehrinden B şehrine saatte doksan kilometre hızla gidip saatte altmış kilometre hızla geri dönüyor. Yavaş kullanıyoruz çünkü bir yerlere çarpmayalım. Daha yeni almışız aracı. on sene yirmi sene çalışmışız. Maalesef burası Türkiye. Aracın dönüşü gidişinden iki saat fazla sürdüğüne göre, aracın dönüşü gidişinden iki saat fazla sürdüğüne göre A B arası kaçtır bak. Dönüşü gidişinden. Çiziyorum önemli yerleri. A şehrinden B şehrine doksan kilometre hızla gidip altmış kilometre hızla dönmek varmış. Çok güzel. Hadi çizelim şimdi. A dedim. B dedim. A şehrinden B şehrine doksan kilometre hızla gidiyorum. doksan kilometre bölü saat mi? Evet. Saat. Gittim. altmışta. Geri döndüm. Diyor ki bana aracın dönüşü, bak burası gidişinden iki saat fazla sürüyormuş. Kaç saat sürdüğünü biliyor muyum? Bilmiyorum. O zaman diyorum ki x eşittir v çarpı t. Ne biliyorum? X eşittir. Bunun tamamına x dedim bak şimdi. Böyle eşit x dedim. Neye eşit? doksan çarpı dedim ki t olsun. Diyemez miyim? Bal gibi derim. Gel aşağıya. Burası neydi tamamı? X'ti. Eşittir ne? altmış çarpı ne demiş sana? iki saat fazla. Gel bakalım. T artı iki. Tamam. Bal gibi derim. Ondan sonra tek yapacağın şey burada x var, burada x var. Bu x'leri eşitlemek. Hadi gel eşitleyelim. doksan T eşittir altmış T artı yüz yirmi. At onu oraya. otuz T eşittir yüz yirmi. T eşittir kırk. Ne oldu? T eşittir kırkmış. A B arası kaçtır? T yerine kırk yaz. Bitti olay. kırk yazınca ne gelecek? üç yüz altmış.
üç bin altı yüz yani. Tamam. Kaçmış? üç bin altı yüzmüş. Mantık aynı. Tekrar bir ufak özet geçelim. Çiz. Bu soruları gördün mü çizmeye çalış. Ne anlattığını düşün. Ve kısa özetleri çizdim, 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 çizdim. Bu kadar. Soruyu anlatmaya gerek yok zaten. Tekrar açıp dinlersin. Yüzde olsaydık anlatırdım. Ama burada elli defa dinleyebiliyorsun. Gel bakalım. A, B, C. Neymiş? yüz kırk kilometreymiş. B C neymiş? Söylememiş. A aracı seksen kilometre bölü saat hızla gidiyoruz. altmış kilometre saat bölü hızla gidiyoruz. Şekildeki A B şehir arasında yüz kırk kilometredir. A şehrinden saatte seksen kilometre hızlı bir araç B şehrinden tamam tamam aynı anda yola çıkıyorlarmış bak. Aynı anda yola çıkıyorlar. Kritik altını çizdim. A şehrinden yola çıkan araç B şehrinden yola çıkan aracı C noktasına yakalıyor bak. C noktasına yakalıyormuş. Bunlar şu şekilde yakalaşıyor. Tamam. Burada yakalıyorlarmış birbirlerini. Buna göre B C arası kaçtır? Bak burayı soruyor. Orayı soruyor. Ne yapacağız şimdi? Buna göre B C arası kaç kilometredir? Tek şansımız var. Bak ikisi aynı yöne gidiyorsa ne olacak? Yakalaması için. Bak birisi altmış. Bunu şeyden biliyorsun. M F isen fizikten biliyorsun. T M isen bilmiyorsun. Ya da K P S S'ciysen yine bilmiyorsun. Gel anlatayım. Şimdi arabayla yolculuk ediyorsun, tamam mı? Sen altmış kilometre gidiyorsun. Bir tane de dana geliyor senin yanından seksenle gidiyor, tamam mı? Bu seksenle giden araç sana göre kaç kilometre bölü saat hızla gidecek? seksenle mi geçecek yanından? Yani sen altmışla gidiyorsun, buradaki seksenle gidiyor. İkiniz aynı anda gidiyorsunuz. Bak bak bir daha yürüyorum. Bak ikiniz aynı anda gidiyorsunuz. Buradaki yirmi gidecek. Bak geri geri gidiyorum. İkiniz aynı anda gidiyorsunuz. Bak bu yirmi gidecek. Çünkü sen altmış gidiyorsun. Anladın mı? Hatırladın. Otobüsteki kendini can, canlandır ya da herhangi yoldayken. Ne oldu? yirmi kilometre bölü saat kapanacak aradaki mesafe. Aradaki mesafe ne? yüz kırk kilometre bölü saat. yüz kırk kilometre. Kaçta kapanacak? yirmi yirmi kapanmayacak mı? Çünkü bu her saatte yirmi kilometre B aracına yaklaşacak. Tamam mı? B aracından B şeridinde yola çıkan araca yaklaşacak. Ne yaptık? yirmiye böldük. yedi saat. Yani yedi saatte bunların arasındaki mesafe sıfırlanacak ve yedi saatte C noktasında birbiriyle çakışacaklar, yakalanacaklar. Bak bu A seksenle geliyor. Ben B'yim, tamam mı? Gidiyoruz, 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 gidiyoruz. Tam beni yakaladı. Kaç saat sonra? yedi saat sonra yakaladı ve yedi saatte altmış kilometrelik bir araç ne kadar gider?
dört yüz yirmi kilometre yol gider. Bana ne soruyor? Bunu soruyor. B ile C arasındaki yolu soruyor. dört yüz yirmi kilometre. Tamam. Mantığı tekrar bahsediyorum. Sana canlandırmasını yaptım. elli defa canlandırtma bana. Şimdi ne yaptık? yirmi kilometre hızla gittik. Kaç saatte aradaki mesafe kapanacak? yüz kırk kilometreymiş. yirmi ile kapanıyor. yedi saatte kapanacak. yedi saatte C noktasında A ve B noktalarından yola çıkan iki araç da birbiriyle aynı birbirini yakalayacaklar. Aynı anda aynı yerde olacaklar. O yüzden dedim ki yedi saat sonra altmış kilometre bölü saat hızla giden araç ne kadar yol gider? Çünkü B ile C arasını soruyor bana. B ile C arasını sorduğu için yedi saatte çarptım. dört yüz yirmi kilometre yol gider. Diyeceksin ki hocam A'dan bulamaz mıyız? Tabii ki de bulursun backup çık ağızlı. Gel bakalım nasıl bulacaksın? seksen yedi saat gidecek. beş yüz altmış kilometre. Neyi çıkaracağım? yüz kırkı çıkaracağım. Çünkü beş yüz altmış kilometre burası. Tamam. yüz kırkı çıkartıyorum ki B ile C arasını bulabileyim. yüz kırkı çıkardıktan sonra dört yüz yirmiyi buluyorsun. Hadi bakalım tahtayı silip hemen geri dönüyorum. Hadi bakalım. Alper gideceği yolun iki bölü beşini on dakikada yürüyor bak. iki bölü beşini on dakika yürüyor. Ne vermiş? Yol vermiş, zaman vermiş. X eşittir V çarpı T'den bana neyi vermiş? Yolunu vermiş, zamanını vermiş, V'yi vermemiş. Tamam. Daha sonra yolun kalanını ilk hızın dörtte üçüne eşit hızla gidiyor. Daha sonra yolun kalanını ilk hızın dörtte üçü. Dörtte üç ne demek? Bak dörtte üç demek şu. üç bölü dördü. Yani ilk hızın ne olduğunu bilmiyorum. V dedim ona. İkinci hızın dörtte üçü. İlk hızım V ise ikinci hızım üç V bölü dört. Tamam. Alper'in yavaş yürüdüğü mesafe demek ki bu yavaş çünkü V büyüktür üç V üç çarpı V bölü dörtten. Tamam. Yavaş yürüdüğü mesafe hız yürüdüğü mesafeden dört yüz seksen metre. Karşılaştırma var. Fazla olduğuna göre Alper yavaş yürüme hızıyla bir dakikada kaç metre yol alır? Yavaş yürüme hızıyla bir dakikada kaç metre yol alır? Yani bu hızla bir dakikada kaç metre yol aldığını soruyor. Bak kafamda bir şablon oluştu. Şimdi işlemlere geçiyorum. Diyorum ki toplam yol, bak toplam yolun iki bölü beşini on dakikada yürüyorsa ben toplam yola beş x diyebilirim. beş x dersem toplam yol beş x.
iki bölü beşi ne olur? Toplam yolun iki x. Yani iki x'ini bak iki x'ini x eşittir v, V'yi bilmiyorum, V dedim sadece. on dakikada yürüyor. Tamam. Ne güzel oldu değil mi? Bak bu da benim on. on dakikada yürüyor. Daha sonra yolun kalanını yani üç x kaldı. Çünkü tamamına beş x demiştim. üç x'ini dörtte ilk hızın dörtte üçüne dörtte üçüne yani buna üç V bölü dördüne eşit hızda gidiyor. Lanet olsun. Şeyi bilmiyorum. T'yi bilmiyorum mesela şu an. T kaldı. Alper'in yavaş yürüdüğü mesafe, bak yavaş yürüdüğü mesafe bu. Çünkü ne dedik? V üç V bölü dörtten daha büyüktür. Yavaş yürüdüğü mesafe hızlı yürüdüğü mesafeden dört yüz seksen metre. Bu, bu bundan dört yüz seksen metre fazlaysa arasındaki fark ne? X. X neymiş? dört yüz seksen. Toplam yolun ne? beş ile çarp dört yüz sekseni. Bu beş ile çarpacağız. Bu şekilde çözme. Nasıl çözüyorduk? beş ile on ile çarp ikiye böl. dört yüz sekseni on ile çarp dört bin sekiz yüz. ikiye böl iki bin dört yüz. O zaman beş x'im iki bin dört yüz. Tamam. Yolumun tamamı iki bin dört yüz. Bunu biliyorum. Ben niye bunu buldum? Bunu bilmiyorum tabii ki de. Ne istiyor benden? Yavaş yürüme hızı bir dakikada kaç metre yol alır? Şimdi T'nin ne olduğunu bilmiyorum. X'in ne olduğunu biliyordum. üç yüz seksendi. Pardon. dört yüz sekseni gösterip üç yüz seksen nasıl okuyorsun? dört yüz seksen üç ile çarp bin dört yüz kırk eşittir üç V bölü dört çarpı T. Ondan önce şurayı yap. Buradan V'yi bul. Ondan sonra T'yi bul. Anlaştık mı? Buradan V'yi bul. V'yi bulduktan sonra hemen bir dakikaya git. Böyle boş boşuna burada işlem yapmana gerek yok. Ne yaptık? X'imiz neydi? dokuz bin altı yüz eşittir V çarpı on. Sadeleştir. V'miz neymiş? doksan altı. Peki yavaş yürüme hızımız neydi? Yavaş yürüme hızımız elli defa söyledim bu. üç bölü dört. Sadeleştir. yirmi, yirmi dört. yirmi dört çarpı üç kırk sekiz.
yetmiş iki. Tamam. Allah'ım yarabbim, böyle bir soru çözümü olur mu ya? Öküz gibi çözüyorsun ya. Gel buna geçelim şimdi. Evet, düzelttik. Devam ediyoruz soruya. Düzelttiğimiz kısım burası. Önemli bir kısım çünkü soruyu çözemiyorsun. Biz pastacı saatte altı kilometre hızlı yürümektedir. Pastacı sadece şirketlerde zaman kaybetmektedir. Yolda ya da pastanede zaman kaybetmiyor. A pastacı kaç dakikada A şehrine varır? Şimdi saatte altı kilometre gidiyorsa saatte aslında altı kilometre altı bin metre gider. Neden altı bin metre çevirdin hocam? Çünkü hocam iki bin dört yüz metre vermiş, kilometre vermemiş. Metreyi metreyle, kilometreyi kilometreyle karşılaştırabiliriz. Saatte altı bin metre gidiyormuş. Tamam. Zaman kaybetmeye, kaybetmemediğini söylüyor. O zaman kaç saatte A şehrine, kaç dakikada A şehrine gider diye soruyor. Bir saatte altı bin metre gidiyorsa iki bin dört yüz metreyi dört saatte gider. O zaman dört saatin karşılığı da altmış ile çarp iki bin dört yüz, dört yüz, iki bin dört yüz dakika. Ne yaptık? Saatte altı bin metre gidiyor. iki bin dört yüz metreyi kaçtı? Oo bak altı bin metre daha fazla. altı bin metre var. iki bin dört yüz metre gidecek. Saatte altı bin metre gidiyorsa altmış dakikada altı bin metre gidiyor. X dakikada iki bin dört yüz metre gider. Tamam. Olay bu. Ne yapıyoruz? Doğru orantı. Ters orantı yok. Doğru orantıysa ne yapıyoruz? Çapraz çarpıyoruz. Çapraz çarparken dur önce bir çarpalım. üç çarpı iki bin dört yüz eşittir x çarpı altı bin. Tak tak. üç tane sıfır gitti. üç tane sıfır gitti. altı x eşittir altı çarpı yirmi dört. Gitti gitti. X eşittir yirmi dört. Ne oldu? Kaç dakikada A şehrine varıyormuş? yirmi dört dakikada A şehrine varıyormuş. Bitti mi olay? Bitti olay. Bu kadardı. Zaten fark ettiysen orantı var. Görüyor musun orantıyı? Sadeleştir, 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 sadeleştir. X yirmi dört bulacaksın zaten. Yani şu şekilde sadeleştirebilirsin diyorum.
Doğru orantılıysa bak altmışta yirmi dört, altmışta yirmi dört olmak zorunda. Tamam. Pastacı doksan dakika sonra pastaneye döndüğüne göre pastacı B'ye B şirketine uğramak şartıyla demesi lazım. Pastacı B şirketine uğramak şartıyla doksan dakika sonra pastaneye döndüğüne göre şirketlerde kaç dakika zaman kaybetmiştir? Şimdi zaman kaybetmediği yerleri bulayım. Buralarda zaman kaybetmiyor ama şirketlerde zaman kaybediyor. Şirketlerde kaç dakika zaman kaybettiğini nasıl bulacağım o zaman? Toplam zamandan kaybetmediği zamanlar, yani şu şurada geçen süreleri çıkartacağım. Şirketlerde kaybettiği zamanı bulacağım. Gel bakalım yapalım işlemimizi. Toplam metre ne oluyor? üç bin altı yüz metre. X eşittir V çarpı V ne? V neydi? altı. Saatte altı kilometreydi. O zaman altı bin metre yazıyorum. V çarpı T. Tamam. Olay bu kadar. Şimdi T'yi bulacağım buradan. Çekerken ne yapıyorum? Sadeleştirdim. otuz altı bölü altmış eşittir T. altıya böldüm. altı bölü on. Bir daha üçe böldüm. üçe bölümü ikiye böldüm. üç bölü beş. Neymiş T? üç bölü beşmiş T. Tamam. T üç bölü beş ise ne demekti T? Saat demek değil miydi? Saat, bir saat neydi? altmıştı. üç bölü beşi ne? Sadeleştir on iki. on iki ile üçü çarp otuz altı dakika. otuz altı dakika yolda gidiyor. Tamam mı? otuz altı dakika yolda gidiyorsa doksan, şöyle bir durum var. Gitti. otuz altı dakika yolda gitti. Bir daha dönerken bir daha otuz altı dakika. Neden? Çünkü üç bin altı yüz sadece giderken gittiğim mesafe. Bir de dönerken var. Aynı mesafeyi bir daha döneceğim. O yüzden otuz altıyı iki ile çarptım. yetmiş iki dakika. Yani olay bu. yetmiş iki dakika toplam yolda geçirdiğim süre. Kaybettiğim zaman nasıl bulacaktım? Toplam geçen süreden yoldan geçen süreyi çıkartırsam şirketlerde bek-, kaybettiğim süreyi bulurum. Gel bakalım. doksandan da yetmiş ikiyi çıkartacaksın. sekiz, on sekiz. on sekiz dakika şirketlerde kaybetmişim. Cevabım on sekiz. Tamamdır. Tahtayı silip hemen geri dönüyorum.